Yarın karneleri alıyoruz. Ee, ve ben açıkçası çok heyecanlı değilim. Biraz heyecanlıyım. Ama güzel geçeceğini umuyorum. Bakalım yarın neler yaşanacak. Hangileri üzülecek, ağlayacak, sınıfta kalacak ve kimileri kürsüye çıkıp belgeleri alıp mutlu mutlu evlerine gidecekler. Yarın hepsi belli olacak. Evet, birilerinin gelmesini bekliyorum. <clears throat> Saat şu an on iki kırk. Selam. Hoş geldin. Yarın karne günü. Ben güzel şeyler umuca- olacağını umuyorum. Umarım sizin için de öyle olur. İyiyim. Sen nasılsın? Bu arada kaç yaşındasın da bana abla diyorsun? Büyük ihtimal benden daha büyüksündür. Çünkü ben e, on bir yaşındayım. on bir. on bir yaşındayım ben. Herkes hızlı hızlı gelmeye başladı şu an, çok sevindim. Ben on bir yaşındayım. <laughs> on dört. Benden üç yaş daha büyüksün. O yüzden benim sana abla demem gerekiyor. Daha önce birçok kişi bana abla demişti ve ben onlardan daha daha küçüktüm. <laughs> Bir kere on altı yaşında olan biri bana abla falan demişti. Sonra ben de ona demiştim ki eee, şey kaç yaşındasın sen, kesin benden daha büyüksündür falan dedim. Herkes bir sesimi falan daha şey gibi gösterdiğini söylüyor. Ama orasını bilmiyorum. Ben neden iki kişi çıktı şu an? Depresyondayım. İsmim Melis. Kanal ismi Melisa diye yazınca herkes ismimi Melisa sanıyor ama ismim Melis. Teşekkür ederim. Bunu bir iltifat olarak algılıyorum.
Bu arada e, Adora Yağmur'un Buzdan Kıvılcım kitabını bugün bitirdim. Alalı daha bir hafta falan olmuştu. E, ama kitap kalın olmasına rağmen bitirdim. Bayağı kış, e, şey gidiyordu yani böyle. Eğlenceli gidiyordu. O yüzden bayağı şey oldu. Güzel geldi bana. Ve ciltsiz haline bakar mısınız? Çok soft değil mi? Kapağındaki renkle birleşimi falan. Ben bayağı aşık oldum bu kitaba. Çok güzel bir kitap. Kitap ayrıcı vardı da bugün yatağımın altına <laughs> kaçtı galiba. Asla bilmiyorum nerede olduğunu. Ee, tabii hemen kalp yapayım. <clears throat> Diğer bir kişi gelmiş. Hoş geldin. Umarım kat kat, kat kişi sayımız artar. Karne günüyle ilgili düşüncelerinizi alalım. Heyecanlı mısınız? Ben nereliyim? Sinopluyum. Ama doğma büyüme İstanbulluyum. Ben o kadar çok <laughs> heyecanlı değilim. Neden bilmiyorum ama çok heyecanlı değilim. Ee, tabii hemen kalp yapayım. Bir de şöyle yapalım. Yaptım. İstanbul'da bayağı bir kişi yaşıyor. Çünkü e, nüfusu bayağı kalabalık ve çoğu ülkenin nüfusundan kalabalık olduğu için e, böyle İstanbul'da olan birçok kişiyle karşılaşmak çok fazla mümkün oluyor. Bu arada bayağı abone sayım düştü arkadaşlar. Artmasını düşünüyordum. Hatta ben kendime bir hedef koymuştum. Ee, şey demiştim. Yaz tatiline kadar, yani yarına kadar, cumaya kadar ee, şey beş bin abone olmak istiyorum diye. Ama <laughs> beş bin olamadım ve dört bin yedi yüz yetmişte kaldım. Biraz üzücü bir durum. Hedefimi gerçekleştirmeyi çok isterdim ama <laughs> maalesef ki bir mucize olup da şey olmuyor. beş bin abone olamıyorum.
Ama şey yapacağım. Ben de sizleri çok seviyorum. Bu biraz kısa bir yayın oldu ama beş dakikaya tekrar sizinleyim. beş dakika. beş dakika sonra burada görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.